Az önce çok kötü bir şey oldu. Arkadaşlar. Az önce ben video çekiyordum. Muhtemelen çok konuşmadığım için Mobizen'le çektiğim için Mobizen kaydedici gitmiş. Bildiğin gitmiş yani. O yüzden videoya en baştan başlıyorum. Tekrar söyleyeyim. O videoyu da short olarak yayınlarım. Tekrar söyleyeyim. Bunu almaya çalışıyoruz. Colt'tan az önce maça girdim. O yüzden burada yok. 2520 oldu. Olmazsa ne yapacağız? Onu merak ediyorum. Olmazsa. Ya en sevmediğim şey maç. Allah. Öldük arkadaşlar. Onlar da direkt 5 oldu bile. Sen dur dur. Evet. Aha. Neyse. Allah'tan çok ya bu çok canımı götürüyor ya. Neyse. Aldım. Şurada biraz sekmeyeceğim. Tam şu öndeyiz. Bitti mi denize dalışlar, fayda etmez artık o bakışlar. Olur canımı yandı çıkmaz buldum daha nereye yolun. Bu yolun sonu ne? Arkadaşlar canım yok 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 yok. Heh. Ben amacım sen de diyeceğim. Hadi heh. Geri git. Bak. Sen siz çok kaşınıyorsun. Tamam ölebilirim. Kazandık gibiyiz. Bu kadar ya. Video inşallah uzun olmaz. Uzun video sevmiyorum. 156 güzel. 756 güzel güzel. Aa. Hı hı. O şey ilk tarafı hiper alacağım.
Arkadaşlar aldım. Sonunda Edgar'a hiper aldım. Sonunda. Ama şunu da alırsam daha iyi olacak. Arkadaşlar yetmiyor. Ah. Ben maçtan sonra beklerim. Bir saat falan. Videodan sonra yanlış söyledim. İşte. Bakayım. Gözükmüyor. 9 gün kalmış arkadaşlar. Onu almadan, onu almazsam ölürüm ben. Onu almazsam ölürüm. Bu arada ben asla şurada kostümlerden birisini almadım. Çünkü buradaki her neyse iyi olsun. Aşırı pahalı oluyor. 12 bin, 60 bin, 60 bin, 26 bin, 7 bin, 8 bin. Ben o kadar parayı topluyorum ama. Ama bunu alırsam çok oluyor. Bir de yeni gelebilir 80 kupa almaya çalışıyorum ama sadece Edgar. Ya da sadece Colt. Aynen sadece Colt. Aynen öyle. Şimdi bu. Tamam. Ama ben bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Bir de video aşırı kısa oldu. Bu şey kararı yaptıktan sonra ben yan hesabıma geçelim, birazcık Colt oynayalım. Bu nakavat değil ya. Nakavat olsa daha iyi olacak. Nasıl öldüm? Hadi öldür onu, öldürün ya. Oğlum herkes 5 kişi 2 golde bitmesi neden bu kadar saçma? Çok saçma bu. Değil mi Deniz arkadaşlar? Fayda etmez artık bu bakışlar. Ben daha çok mevzu. Can az olanlara tabii ki de şey yapmıyorum. Aferin. Mini Oğuz. Oha canım 136 iken. Aha ya. İkisi saldırıyor. İkisi saldırmasa ben onların içinden. Ve o bize Brawl esprisi var. Tabii parayı bulmuş. Ya bu mal harbi harbi. Hadi ya Leon'u öldürmem, ben de öldüm. Ya mal gidip onu sıkıyor. Mal Edgar.
Arkadan annem beni çağırıyor. Ya görmedim. Şu bizim Edgar da tam bir mal. Arkadaşlar muhtemelen şey yapamayacağım. Çünkü şey değil. Annem beni çağırıyor. Gitmem lazım. <laughs> Ama. Evet ölmüş. Hatta belki bu maç son maç olabilir. Abi bizim Mortis çok iyi ya. Hile ya. Hile değil burada kalmayın. Git at at. Oh my god. Ölmüş bile. 7 dakika olmuş. Tamam. Görevde yaptık zaten. Ne kalmış? Sadece sıcak bölgesi. Sonra sıcak bölge yaparım. Şey yapamadık. 2800 oldu. Birazdan güncellenir. O zaman yaparız. Bunda zaten daha bir gün var. Bir gün içinde yapacağımı düşünüyorum. Son 1030 tane kalmış. Az kaldı. Neyse arkadaşlar böyle bu kadar olsun. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Bekliyorum. Hatta direkt kare kodumu göstereyim. Videoyu durdurup yaparsınız artık. Bir de burada kulübümüz var. Burada yan hesabıma bir tane video çekmeye çalıştım. Hakan Çalhanoğlu burada 10 numara çektim. Kanalımda var. Bakabilirsiniz. Arkadaşlar kulübe gelin. Kulübe niye gelmiyorsunuz? Ağlarım ha. Neyse baya baya.